Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Taito tarafından Atari salonları için çıkmış bir yarış oyunu olan Chase H Q'yu inceliyorum. Oyun Taito'nun daha önce bin dokuz yüz seksen yedi yılında çıkarmış olduğu diğer bir yarış oyunu olan Full Throttle'ın manevi devamı olarak görülür ve Chase H Q aslında temelde Outrun'ın polis ve suçlu temasıyla süslenmiş halidir. Oyunda Özel Takip ve Soruşturma Bürosu üyesi Tony Gibson adlı bir polis memurunun rolünü üstleniriz ve ortağımız Raymond Brody ile birlikte siyah bir Porsche dokuz yüz yirmi sekiz kullanarak yüksek hızlı kovalamacalarda kaçan suçluları yakalamaya çalışırız. Oyundaki amacımız suçluları hızlı arabamızla kovalamak ve sonunda da yakalamaktır. Her bölümde suçlunun kaçış süresini gösteren bir zamanlayıcı bulunur ve bu süre bitmeden suçluya yetişmemiz gerekir. Suçluya yetiştikten sonraysa arabasına zarar vererek durdurmamız gerekir. Bu iki aşamalı aksiyon mekanizması da oyunu sıradan bir yarış oyunundan ayıran en önemli unsur olmuştur. Her bölümün başında bize hangi özelliklerde aracı takip ettiğimiz merkezdeki polis memuru Nancy tarafından telsizle bildirilir.
Carlos, the New York armed robber, has been spotted in a yellow sports car on the freeway. Over.
Biz de altmış saniye olan zaman limiti dolmadan kaçan arabaya yetişmek için hemen gaza basarız. Kaçan arabayla aramızda ne kadar mesafe kaldığını ekranın sağ tarafında bulunan göstergeden takip edebiliriz. Suçluların arabası sürekli hareket halindedir ve bu nedenle diğer arabalara çarpmamamız, yolun dışına çıkmamamız ve arabamızı yavaş sürmememiz gerekir. Aksi durumda suçluların bulunduğu araba kaçacaktır. Aracımızı bir anda çok yüksek hızlara çıkarabildiğimiz ve her bölümde en fazla üç kere kullanabildiğimiz nitro hakkımız vardır ve bu haklarımızı akıllıca kullanmak bizim faydamıza olur. Ayrıca oyun sırasında bazı noktalarda yol ikiye ayrılır ve ne tarafa dönmemiz gerektiği okla bize bildirilir. Bu noktalarda doğru tarafa doğru dönmemiz gerekir. Aksi takdirde kaçan arabayı yakalamak daha uzun sürecektir.
Kovaladığımız arabaya yetiştiğimizde polis arabamızın sirenleri çalmaya başlar ve zaman limiti altmış saniye uzatılır. Bu sefer kaçan arabaya defalarca çarparak durdurmaya çalışırız ve suçlu arabasının aldığı hasarı ekranın sol tarafındaki göstergeden takip edebiliriz. Sonunda araç kaçamayacak kadar hasar alıp gösterge dolduğundaysa kaçakları tutuklarız ki bu özellikle ilerleyen bölümlerde pek kolay değildir ve oldukça tatmin edici bir oynanış sunar. Bu arada Chase H Q Outrun'a oldukça fazla benzemektedir. Ancak o kadar benzemektedir ki örneğin oyunun başındaki telsiz konuşması ekranı Outrun'daki radyo istasyonu seçimine benzer. Yol kenarındaki detaylar, arabayı sürdüğümüz ortamlar, yolun bir süre sonra sağa sola dallanması gibi birçok öğe doğrudan Sega'nın klasiğinden esinlenilmiştir. Bu çok bellidir. Ancak Chase H Q o kadar başarılı olmuştur ki Sega, Taito'nun oyununun oynanışını taklit eden Battle Outrun oyununu Sega Master System için çıkarmıştır. Chase H Q oyunu orijinal Outrun'ı taklit etmiştir. Ancak bu kopya oyununda bir kopyası olan Battle Outrun orijinal oyun sahibi Sega tarafından çıkartılmıştır ki bu pek sık karşılaştığımız bir durum değildir. Tabii ki Chase H Q'nun yakaladığı bu başarının ardından oyun Ocean Software tarafından Commodore altmış dört, Z X Spectrum, Amstrad C P C, Amiga ve Atari S T gibi birçok ev bilgisayarına da taşınmıştır. Ayrıca Taito bin dokuz yüz seksen dokuz yılında polis kahramanlarımız Tony Gibson ve Raymond Brody'nin yer aldığı ve sokaklarda adaleti sağlamaya çalıştığımız bir ilerlemeli dövüş oyunu olan Crime City'yi yayınlamıştır. Chase H Q sadece bir Atari salonu oyunu olmanın ötesine geçerek bizleri tıpkı Cehennem Silahı veya Beverly Hills Cop gibi seksenli yılların polisiye filmlerinde gördüğümüz hızlı ve heyecan dolu kovalamaca sahnelerini yaşatan bir deneyim sunuyor. Eğer polisiyeye dayalı aksiyon ve kovalamaca temalı oyunlardan hoşlanıyorsanız Chase H Q kaçırmamanız gereken bir klasik. Siz de oyunla ilgili düşüncelerinizi ya da benzer başka oyunları, hatta varsa oyunla ilgili anılarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.